Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo Leyza ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, şu anda da yanımda çok sevdiğim değerli bir kardeşim var. Yıllardan beri kendisini tanırım. Efendiliğiyle, dürüstlüğüyle, cesurluğuyla değerli bir kardeşimiz. Bir hoş geldin diyelim. Evet Mesut, hoş geldin.
Hoş bulduk Miraç Bey.
Sefalar getirdin. Nasılsınız?
İyi, seni sormalı. Sen nasılsın?
Evet, bu kadar methettik seni. Bu kadar mete göre biliyorsun bu yayınlar öyle şey olmuyor ha. <laughs> Ama gerçekleri konuşuyoruz.
Özür.
Mesut, önce sizi bir tanıyalım izleyiciler açısından. İsim, soyisim, memleket neresi, kimin oğlusun?
Ben adım Mesut Meriç. 1970 12. ayın 15'i 1970 doğumluyum.
Evet.
Doğma büyüme Abipreliyim.
Asas köken neresi?
Edirne.
Edirne değil mi? Ha.
Evet.
Kimin oğlusun?
Mustafa Meriç.
Babana da selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz. Onu da inşallah bir ara yayına alacağız. Mesut yaş kaç oldu?
Yaş 45.
45.
Hmm.
Maşallah gidiyor değil mi?
Evet.
Gidiyor.
Yaş gidiyor.
Kendini kaç görüyorsun böyle?
Vallahi kendimi ben <laughs> 35 falan görüyorum da.
Ha, 10 yaş daha düşük diyorsun. Evet. Mesut izleyiciler açısından hem bilinmesi açısından Mesut evli.
Evli evet. 3 çocuk var. Bir erkek, iki kız.
Allah bağışlasın. Mesut, nasıl evlilik yaptınız? Sevdalıkla mı, görücü usulü mü?
Yok, görücü usulüyle.
Yıldırım aşkı gibi bir evlilik oldu.
Evet öyle. Öyle gidiyor yani aşkımız.
Öyle değil mi? Allah mutluluğu daim etsin. Kimin damadısın?
Mustafa Ceylan.
Evet, Mustafa abi. Mustafa. Bunlar soy isimler Ceylan değil mi Mustafa abiler?
Evet Ceylan.
Ha, Mustafa abiye de selamlarımızı, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Daha önce biliyorsun burada oturuyordu. Pirinç yolunda.
Buradaydı. İyi tanırım kendisini. İyi abidir. İyi yere de enişte olmuş ya ama sen de o da şanslı yani.
Evet.
Senin gibi damadı var, değil mi?
Evet.
Evet Mesut, ne işle uğraşıyorsun?
Ben daha önce de alüminyum döküm işiyle uğraşıyordum.
Evet.
Şimdilik bıraktık. Mahal Lojistik'e girdik. Şoförlük yapıyoruz.
Olsun, güzel güzel maşallah.
Gidip geliyoruz işte 5 sene oldu oradayız.
Evet.
Sigortamızı dolduralım diye uğraşıyoruz.
Tabii ne güzel. Mesut, hayat nasıl geçiyor? Soralım yani.
Hayat güzel işte, ne olacak?
Güzel değil mi? Evet. Çocuklar seni çok seviyor ya. Niye?
Öyle öyle severler.
Bak peşinde kamera arkasında babasını izliyorlar.
Severler. Doğru. Evet.
Babanıza bir alkış yapın bakalım ya.
Evet.
Evet.
Bir tane onlar benim bir tane.
İki kız, bir erkek.
Bir erkek evet.
Kızlar seni çok seviyor.
Evet.
Genellikle kızlar babaya çok sever. Öyle mi kızlar?
Evet.
Aynen.
Evet, aynen.
Büyük büyük çocuk da şeyde okuyor zaten.
Değil mi?
Çerkezköy'de üniversite okuyor.
Evet maşallah. İnşallah diye bunlar da okur, bir yerlere gelirler.
Evet.
Evet Mesut, Miraç TV yayınları izliyorsun.
Evet.
Artık dünyanın her yerinde ulaşacaksın. Edirne'ye, Amerika'ya, Afrika'ya.
Öyle öyle. Ya, doğru.
Çünkü yayın aracılığı öyledir. Bir sürü akraba, eş, dost var.
Öyle.
Sevdiklerine ne söylemek istiyorsun yayın aracılığıyla?
Doğru.
Seni izleyenlere
İyilik, sağlık, ne diyeyim başka?
özel söyleyeceğim bir mesajın var mı?
Başka yok. Ne söyleyeyim başka?
Kayınpederine, kayınçolar, baldızlar, maldızlar, hanıma da bir şey söyle buradan, güzel bir şey ki izleyecek seni.
Hepsine selam. Ha. Ha. Aşkıma da selam söylüyorum. Ne yapayım da?
Ne güzel. Yine bir alkış daha alalım bak. Bak kızları da alkışlıyor.
Ha, kızlarımı da seviyorum.
Evet. Ne güzel değerli izleyiciler.
Çocuğumu da seviyorum. Ne yapayım?
Evet. Tabii o. Şimdi bayan olsun erkek olsun aileler birbirini sevmesi hem Yaradanımız açısından hem kullar açısından çok takdirle karşılanır.
Evet. Evet.
Çünkü bağlı olacaksın ailene, çocuklarına.
Tabii tabii.
Çocuklar da zaten böyle hanım bey aile mutlu olduğu zaman çocuklar da mutlu oluyor değil mi? Böyle kavga ettiği zaman babanız, gerçi babanız öyle bir kavga etmez.
Evet. Yok, öyle bizim kavgamız falan olmaz.
Ettikleri zaman genellikle üzülür çocuklar değil mi? Evet. Ama Mesut'ta öyle bir şey yok. Mesut'u biliyor.
Evet.
Mesut çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir sohbet oldu. Sen bu sohbete göre seni bir Afyon Kaplıca'ya gönderelim.
Ben de teşekkür ederim. <laughs> Olur.
Afyon Kaplıca termal tesislerinde bir hafta böyle <laughs> bir hafta tatil, bir hafta çocuklarla beraber seni gönderiyoruz.
Evet. Tatil mi?
Tamam mı Mesut?
Evet. Sağ ol, teşekkür ettim.
Evet. Ben teşekkür. Kameraya bir yakışıklı sallayalım. Teşekkür ederiz. Yayından çıkabilirsin. Elini sallıyorsun. Evet.